Yeter. Şu videoyu izleyelim. Ondan sonra Teddy'ye geçelim. Ondan sonra Teddy'de devam edelim. Okey?
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Ben videoyu izleyemeden kaçırırım dersime, kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederim Tanrım. Kestim herkese sağ olasın. Allah bereket versin. Gönlünce versin. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz Tarık, Allah'a emanet.
Öptüm seni. Dikkat et. İzleme artık. Vallahi izleyeceğim. Başlattım. İzliyoruz. dört saattir video izlemeye çalışıyorum. Gün oo bizim gün popişi. Nerede olsa tanırım. Ben hiç, hiç Ya ama.
Ben de tanırım biliyor musun? Yabancı değilim.
Alo. Sen niye tanıyorsun lan? Lavuk. Alo.
Var varız varız varız.
Trip ha. Ne ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim kanka, bu ne dedim? Bilmiyorum ne denir.
Ne tribi Süleyman, gel ben sana tribi göstereceğim özelde, gel.
Alo alo Süleyman'ı yalnız bırak. Tamam şu videoyu izleyelim.
Sen niye Opel Corsa gibi marş basıyorsun?
Boğazım temiz.
Onunu sikeyim. Oo.
Teddy sen hatırlıyorsun abiye hep bir laf
şey
Canım abim ya.
Kendine has geri zekalı.
Nereye geldim ben ya?
Oğlum bu gece bunu mu oynasam lan Welcome to Game yerine?
Abi, abi niye böyle bir şey yaptın?
Yanlışlıkla sol klik bastım oğlum, seni izliyordum ya.
Ya bilerek yapmış ya.
Tercih değil.
Ben inanmıştım ona.
Ne? Yeni, yeni line-up'ı yiyoruz kanka, yeni line-up'ı yiyoruz.
Hile mi o? O hile değil mi? O normal bir şey değil, o hile, bildiğin bu hile şu an.
Denk geliş.
Hadi lan adam hile, manyak mısın lan? Oğlum taramış.
Niye ki bununkilerine inanıyorsunuz denk geliş deyince?
Ona inanırım kanka.
Bu ne?
Alıyordu ya.
Patron ya.
Bu P U B G custom'ları kaç kişi yapıyor?
elli beş kişi yaptı.
Bunu kim ve niye alacağını söyledi. Bu niye böyle hareketler yapıyor?
Evet. Teddy bu gece sen de
Ağzını
Sen şuradan geri gel. Lavuk koyan ağzını.
Abi yalvarıyorum. Buna bunu böyle bir lepler atmayın. Bu salak bir gün bundan gidecek. Bak gerçekten çok korkuyor. Niye bilmiyorum ama çok korkuyor. Lütfen atmayın. Ne olur. Yalvarıyorum.
Abi çünkü yani fokusum o anda.
Lütfen.
Ya bu kadar ağzını nasıl açabiliyorsun ya?
Oğlum sen ne anlatıyorsun ya? Senin göte bir koyarım, sen de açarsın ağzı görürsün.
Ya-
Alo.
Aşkım yumruk.
Yenge, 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 yenge ne diyor bu?
Yumruk. Yumruk. Yumruk yumruk. Ananı sikeyim ya.
Ben
Terbiyesiz.
Bak bak söyle bak.
Memesi gözüküyor.
Ya buraya geçsene ya.
Allah seni kahretsin amına koyayım ya.
Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Memeden karakter tanıma nedir ya?
Ama-
Kive sen de ayaktan tanıyordun, öyle deme ya.
Oğlum geçmişi çıkarma ortaya kardeşim ya.
Abi.
Tuşumu değiştireceğim.
Anla abi. Anla abi.
Oyun Allah belasını vermesin ya.
Bana bugün bu oyunu öğrettiler var ya, bu oyunda sekiz yüze kadar çok hızlı gidiyorum. Benim beynim yok mu acaba?
Güzel o dişler ağzına vereyim, nedir bu işler, dalgayı köklesem at gibi kişner. Dün kulağıma geldi bir bilgi, Tağ'ın peder papazdı sanki.
Oğlum ne alaka amına?
Tepkisi çok komikmiş. Sen de dinledin ben bunu.
Lan ne alaka amına kodum ben bir şey yapmadım ya.
Gogo'da dinledim.
Kesin dünyayı gezmektir.
Özgür olmak.
Yok şey, özgürlüğü alınmış bir at çizgi filmi yapmazlar herhalde.
Ya mutlu olmaktır abi.
amına koyayım.
Çizgi film değil mi bu? Ne olacak ama?
Mutlu olmaktır mı?
He.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Gülüm sen Fall Guys oyununu bilmiyor musun? O ne?
Bak tetiklendi amına.
Denedim ama.
Ananı sikerim, ananı sikerim. Hayır, hayır. Orospu çocuk kıracaktım masayı.
Aa! Ba Ananı sikeyim, başardım be diyecektim.
Maskara yürü yürü koş buradan koş.
Bu gece bu oyun artık P U B G mi ya?
Kanka bu gece net P U B G bu arada.
Bu oyun dediğin C S mi diğer tırmanma mı?
Hayır, tırmanma oyunu ya.
Oo, ne oldu burada?
Ee, şöyle buldum. Benle gel. Amına kodum. Amına kodum.
Tüh.
Gürkan short oluyor ama. Gürkan flash'ım var. Atıyorum çık. Attım.
Aa, biri var şurada buldu orada aşkım yakın.
Oha.
Aa, yaptı lan.
Başardım be.
Abim ya, kurban olurum ya.
Aa, birden fazla tava taşıyabiliyor muyduk?
Hayır hayır, arkanda oğlum, arkan arkandan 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 oğlum.
Kaan işte yani. Kaan. Kaan abi.
Mutfaktaydım, mutfaktaydım.
Ama vallahi orada oluyorum, yalan söylemiyorum ki.
Ya zaten başka nerede olacağım?
Abi Allah alo.
Vurayım mı bunu?
Yok yok, abimdir oğlum.
Oğlum nasıl yani? Bunlar nasıl yaşanıyor olabilir? Siz gözünüz kulağınız kapalı mı oynuyorsunuz ya bu oyunları?
Bu bunun bir tık üstü benim sayda adam geçirmem ve görmeyip tabi öldürttürmemdir kanka. Nasıl görmedin ya?
Harbiden yani. Sen nasıl soruyorsun oğlum bu soruyu? Aynısını sen yap.
Ben kanka ben görmedim ama ya. Ben görsem ben gördüm derdim. Ben görmedim orada.
Tamam kanka.
Görsem gördüm derdim.
Sevgilisine kanka çekiyor ya bir de.
Ben görmedim. Görsem gördüm derdim.
Adam, adam sıkmıyor diyor.
Ağ-
<laughs> Hoşuna gitti değil mi amcık?
Ağzına vereyim.
Aa, bu ne, bir buçuk milyon şaka mı var? Ananı avradı. iki nokta altı milyon Fiora diyor.
Şu denli oyunu seveceksin ya.
Cepten, cepten.
Hasar mı onlar?
Orada da Erdem'le mücadele et diyoruz. Erdem kim
Hasar değil onlar. Ne kadar oynadı. O da yaklaşık olarak şöyle bir üç beş yok. on on beş yıl olur mu chat o puan?
Oo.
Ne kadar oynadığını gösteriyor o karakteri. dört yılmış. dört yıl.
dört yıl falan o karakter oynamış sadece.
Gürkan on beş yıldır bu oyunu.
Hı. Ama aynı karakter oynamıyor o yüzden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mekip Neler Neler kanalına hoş geldiniz.
Ya buna ne yapmışsınız kanka?
Bu videoyu eğer beğenmediysen seni götünden sikeyim. Abone olmadıysan seni kafandan sikeyim.
Üstteki komşum bilerek ses yapıyor. Sesi fullledim. T V'de bağır çığlık at sendeyiz. Mehmet Yavaş!
G T iki, önüm iki.
Olur dedi.
Beğenmedin lan, beğenmedin. Onu iyi dedim. Buna da mı be?
Gürkan buradan sadece bu, buraya mı gidiyor?
O kadar mı çok durum vahim mi ya?
Abi şu ortaya gel. Ondan sonra bunun üzerine.
Oraya geçemem.
Buradan buraya.
Gürkan, Birazdan bire gireceksin geri.
buradan buraya.
Gelmek için zaten böyle yapmışlar ya.
Canım ya.
Konuştu.
Bizim pasta bize.
Bakın. Bak. Nasıl sallıyor bak.
yirmi altı yaşında, yirmi yedi yaşında adam işte bu.
Ağır troll var. Ananı
Kanka yapma zaten bire gideceğim birazdan.
Yine az önce elli dedim. Ne ara düştün geri?
Sen nasıl bir adamsın ya, nefret ediyorum senden, nefret ediyorum ya.
Ben yine beş tane. Günaydın dostlar, günaydın ay uyanan dostlarım, yatan dostlarım.
Aleyküm selam Kaan'ım, hoş geldin.
Kardeşinizin yayınında açış açma sikeyim.
Ben böyle mi bakıyorum lan gerizekalı? Ben delici bakarım.
Nasıl bakarsın?
Delici.
Bir full kamera yapıp bir delici bakar mısın?
Abi o gözlerin dilimin ucuyla.
Evet, mal gibi bakıyormuşum, okey.
Allah, bak bir gün yemin ediyorum.
Mal gibi bakıyormuşum.
Çıkaracağım, gel diyeceğim ya. Gel diyeceğim ya.
Abi bak bu oyun güzel mi değil mi bilmiyorum ama bu oyun hakkında tek bir yorumum var.
Gel diyeceğim. Bak gel,
Yani şu oyunu nasıl Minecraft'tan daha kötü göstermeye başardınız ya?
Öyle. Bak bu da korkuyor sürekli.
Aa, anne!
Kanka bu arada bana bunu konuşmadan üç dakika önce chatten biri dedi ki abi maskarın yarağı dört santim no joke dedi. Ben ona inandım. Ve bunu yapan ya senin modundu.
Gel bakayım dört santim miymiş amına.
Oğlum. Ne yapıyorsun lan? Or
Oha! Oha!
Oha!
Oğlum Manyak?
Ne yapıyor?
Delikanlı.
Ortak, ortak diyorum, ortak diyorum burada.
Oğlum seni böyle bilmiyorduk ya biz alırken.
Lan Allah çarpsın ortak. Seni alırken lan beni aldın mı? İlk
Daha çok izlerim. Daha çok izlerim.
Vururum seni. Ortak dedim.
Daha çok izlerim. Bravo.
Ortak dedim. Ortak dedim. Ortak dedim. Ortak. Ortak.
Aslanım benim be. Aslanım benim be. Ne geç değil amına koyayım. Bu aslan kızım benim.
Ortak dedim sadece.
Yeniden çekmişler aynısını. Niye bu kadar korkuyor bu ya?
Ne oldu, ben bunu nasıl açtım ya?
Sen buraya çık, senle gurur duyacağım.
Çok yanlış yerlerde kalabalık.
Abi Allah belanı vermesin abi. Abi Allah belanı vermesin. Niye böyle bir şey yaptın?
Abi geldiler abi.
Yalnız fark ettiniz mi? Bu oyundan sonra Mehmet Sait asla bir daha bu oyuna girmedi.
Yok lan o gün ev müsait değildi.
Memo'yu oyundan küstüren hareket.
bağırırım diye.
Bundan sonra Mehmet Sait asla oyuna geri girmedi.
Şşş, senin o evde millet var ya bağ... Ne oluyor ya? Oğlum bu porno açmış oyunda, ne yapıyor bu amına koyayım? Tövbe estağfurullah.
Furkan yapmış izliyor değil mi orospu?
Kanka keyifli keyifli izliyorduk sabah ya.
Diego geldi.
Oğlum ne kadar saçma. Oğlum ne kadar saçma.
Ay ne kadar kötü oynamış.
Arkadaşlar şu an Gürkan'ın ne yaptığını biliyor musunuz? Telefondan oynuyor. Abi ne yapayım?
Oğlum
Abisinin anasına sövüyor.
Dostum götünü sikeyim, abone olmayı unutma. Düşman.
Aa tarama tarama tarama.
Sana artık.
Oo oo.
Canım abim ya.
Bir şey diyeceğim, laf yapanların hepsi ya laf yapanların hepsine söylüyorum. Şu an burada gözü kapalı sprey denemesi yapıyordu. Hiçbiriniz farkında değilsiniz.
Anlamazlar. Anlamazlar.
Ne kadar yakın geçtiğini anlamamışsınız.
Abla Cibo sen Teddy Petek abla I R L tabu ne zaman? Ben gidemem abi öyle tabuya ama buraya gidemem. Annem kızar. Ben gelemem.
Anasını.
Zeyno burada bir durdurur musun? Burada Taha'yı öldüren kişi Yusuf Yıldırım ve e, C S'de dokuz A D R bu çocuk. Yani böyle bir infom var. Bu çocuk dokuz A D R.
Yusuf. Gurur duyuyorum. Aslan oğlum benim. Havalı gözlük. Of at lan. At bunu tabin chatinde de at ama. Her yerde at bunu.
Mağara adamı Yusuf.
Amorant'a tükür bizi. Beyler aramızda kalsın, o Amorant da öldü yani artık, ben size söyleyeyim. Sor. Aşkım, Ya bir dinle ya, bir Gerisini dinle ya.
Nereden biliyor mesela? Nereden biliyor mesela?
Yani şimdi sen oturdun izledin. Tamam mı? Oturdun izledin. Amorant'ın canlı olduğu dönemleri de biliyorsun. Öldüğünü de biliyorsun. Allah belanı vermesin senin.
Öyle demedim ya.
Zeyno sen istersen ben yarın gidip bunu vururum.
Ya-
Ağzına tükürdüm tapiri.
o, on bin izleniyordu artık iki yüz izleniyor ya.
Tapir. Tapir.
Ya o anlamda demedim ya. On izleniyor yani. Ne ne o ne?
Ahmet hayır.
Nerede amına koyayım eski Amorant? on on beş K'lar.
Ya sana ne? Oğlum sana ne eski Amorant'tan ya?
Oğlum burada dert yanmıyorum. Geri zekalı sohbet ediyorum adamlarla.
yirmi K'lardı galiba.
Üzülmüş.
Nerede oğlum eski Amorant?
Niye bitti acaba?
Ben şimdi anlatmayayım burada, biliyorum ben de bir şeyler derin bir adamım.
Abi ne biliyorsun sen? Alo.
Anlatmayayım.
Ne biliyorsun?
Anlatmayayım.
Ne biliyorsun?
Anlatırsam
Anlat.
mantıklı gelir. Sana da gelir ama anlatmayayım.
Nefret ediyorum.
Mantıklı sebebimi WhatsApp'tan yazayım mı istiyor musun?
Yaz.
Sesli söyleyemeyeceğim bir şey.
Yaz.
Diyeceksin ki ooo evet lan.
Ya bu muhabbetin üstüne Zeyn öyle dersen bu arada var ya sen de yani.
Arkadaşlar sebebi ne biliyor musunuz? <laughs> Söylemeyeyim dediği sebep şu. Yazdığı şey şu. Kick bitirdi. Bunun bir tık üstü maskarın dünyaya düz olması. <laughs> Ay geri zekalı vuracağım. Ah, salak ya. Salak ya. Kızacaktım, çok üşendim şu an. Tamam anladım. Senin için çok mantıklı geldiğini anladım şu an. Saldım şu an. Çok haklısın hayatım.
Ne?
Harbi mi?
Ne?
Silah var, hayır. Hayır hayatım kaç, hayatım C T L bir bas. Kaç kaç. Aa vurdu. Oğlum vurdu lan. Ezdi lan çocuğu. Hayatım kaç.
Kız niye böyle ortalıklarda gez?
Neden arabaya binmiyor?
Bilmiyor. Bilse düzgün oynar, bilmiyor. Burak bir tane kicks yollamış. Teşekkür ederim Burak'ım.
Ya sana bakınca halime şükrediyorum.
Ne
İyi ki varsın ya. Ne demek kardeşim benim? Eyvallah. O senin güzel bakışın.
Anlamamış.
Oksijen artık.
İltifat etme lan.
Hayır.
Bu, bu, oksijen online.
Biri kapıyı zorluyor. Yokuz evde yokuz. Yokuz evde yokuz evde yokuz. Bu çok iyiydi ya. Yokuz evde yokuz. Ananı sikim benim kapıyı... Ne oldu? Oğlum benim kapıyı zorluyorlar.
Ne yapıyorsun?
Ay ben özür dilerim ya. Gerçi inanılmaz bir çocuk ya. <laughs> İnanılmaz. Çok özel birisin. Yemin ederim çok özel.
Oğlum bu niye Allah Allah.
Kurban olurum sana ya.
Ya korkutuyorsun.
Niye herkes sövüyor oğlum bana ya?
Korkutuyorsun oğlum, korkutuyorsun amına koyayım. Normal seslenmiyorsun ki.
Hadi.
Oh.
Oh. Oh. Oh. Yarasın. Oh.
Oh.
Ne yapıyorsun? İçine mi oluyorum? Amanı ne oluyor ya?
Oğlum
Chat bugün P U B G lobby yapalım mı gece? Gelir misiniz lan?
Yetişemedim.
Dayanamadın değil mi? Çalacağım.
Vallahi çalacağım gibi duruyor. Gece bir saati ama adam toplanır mı ya bu saatte? Vallahi Welcome to the Game gecesi yapacaktım. Canım hem şu an bu ekrandaki oyunu çekiyor hem P U B G çekiyor ya.
Bak chat'e biri bir şey yazdı, gördün mü?
Seni sikerim. Olur sikersin. <laughs> Bu contentin böyle bir bedeli varsa ben onu öderim dayı, sıkıntı yok.
Arsız mısın sen gerizekalı? Allah Allah. Bir, bir şey diyeceğim çok ayıp olacak.
Edi.
Ne ya?
Chat'e baktım bir otuz beş kişi falan topluyoruz gibi.
otuz beş mi? Yetmez. Gürkan elli beş yapmış. Minimum elli altıya çıkmam lazım.
Toplarız herhalde ya.
Gürkan ben gitmem kanka. Ben senciyim.
Geçmem.
Chat'e sorarım ya. Ne seçerlerse o. Welcome to the game derlerse welcome to the game.
Abi yetişemedim. Ha evet ha.
Abi onun bir taktiği var, söyleyeyim mi?
Yetişemedim.
Gürkan zıplamadan atlaman lazım salak.
Evet. Öz abi.
Of.
Oy. Oy.
Oy helal olsun be. Aramda tahta tahta elo abonelerini tokatlayan ta.
Kim çaldı onu? O benim
E Necat çalmış.
Necat sikişler, seni sikeceğim oğlum. Seni sikeceğim. Sen kimsin? Murphy'sin değil mi?
Oğlum çok iyi oyunda amına koyayım ya. D L C'sini oynayacağım bunun.
Ağzını kapat.
Yarın. Yarın demişim, çarşamba. Hayır çarşamba siz buradasın. Ne ya ağzında ne var?
Sen oyna, çarşamba günü açsan yayınını. Takıl sen.
<laughs> Tamam tamam o zaman.
Oğlum manyak değil.
Siz içeride.
Olur olur.
Ben yanlış bomba yaptım. Hakkım yeniyor. Benim hakkım yeniyor. Bak bana
Trumpal mı alıyor?
Sen var ya. Sen karaktersiz bir insansın.
Trumpal alıyor.
Oğlum adam ne kadar büyümüş lan çocuk. Sesi velet de o neydi? Düştü amına koyayım. Lan
Dede. Oğlum içip içip şu oyunu oynuyorlar, yemin ediyorum var ya. İçip içip oynuyorlar.
Nasıl düştün amına koyayım?
İçip içip oynuyor. İzledim. Çok şükür. Çok şükür Rabbime.
Welcome to
Arkadaşlar benim yayınım...
O yayın yeni mi başlıyor? Oyun mu geçiyor Zeynep?
Yok abi, yayın bitti.